EKPSS anket verileri 2022 EKPSS sonuçlarına göre, doğru, yanlış, net, puan, başarı sırası ve branş gibi bilgiler listesi. Orta öğretim Öncelikle puana göre sıralı şekilde paylaşacağımız listemizi hemen ardından branşa göre sıralı halini paylaşacağız. Net ve puan arasındaki bazı uyuşmazlıklar standart sapma hesabından bazıları ise verilen bilgilerin tam olarak girilmemesinden kaynaklanmaktadır. Girilen verilerin bazıları yanlış veya eksik olduğundan dolayı silindi. I can hear the demons call when they do what they do And now I feel like taking off, find a place with a view The pain is never gonna stop if it's controlling you I know the time can heal it all, I just gotta get through I just gotta get through, I just gotta get through Cause I feel like taking off, find a place with a view All is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence, and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. EKPSS ile ilgili videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.